Değerli arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz taşlar maden taşlarıdır. Bunlar herhangi değerli bir taş değildir. Bunlar madendir. Bunları analiz yapmak lazımdır. Şu, şu anda analiz yapabilmemiz için bir laboratuvar ortamına götürmemiz lazım. Bunu söylüyorum. Şimdi bu da bir madendir. Bunların ne olduğunu öğrenebilmemiz için illaki laboratuvar ortamına koymak lazımdır. Diyelim ki siz bir tane değerli bir taş buldunuz. Bu madendir. Bir elmas gibi bir şey buldunuz. Bir yakut, safir, zümrüt gibi bir şey buldunuz. Tamamıyla emin olmadığınız müddetçe analize götürmeyin. Yani tamamıyla emin değilseniz analiz yaptırmayın. Tam net olarak bildiğiniz zaman analiz yapın. Analiz yaptıktan sonra rapor, sertifika, kimlik çıkartıyorlar. Önce rapor, sonra sertifika ve kimlik yani. Kimliksiz olmaz. Bir değerli taşın kimliği olmasa kimse ilgi göstermez, hiçbir alıcı almaz. Değerli bir taşın illaki kimliği olacaktır. Sertifikasız bir değerli taş asla kimse ilgi göstermez, kimse almaz. Bunun için sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numara bizimdir. Her zaman sizlerle bilgilerimizi paylaşıyoruz. Bir şey buldunuz, diyelim ki bir değerli taş buldunuz. Kardeşlerim, önce analize götürmeyin. Bilen kişilerle danışın, konuşun. Eğer o bilgi kişi, bilen kişi değerse bunu analiz yap, analizini yapın ve sonra satışa sunmaya çalışın. Değerli arkadaşlar, elinizde herhangi gök taşı da olsa, diyelim ki sizin elinizde gök taşı var. E bunların numunelerini biz görmediğimiz müddetçe gök taşı mıdır, değil midir? Değersiz midir, değerli midir? Biz onu da bilemiyoruz. Bunu da her zaman söyledik, söylüyoruz. Bize numune göndermeyen arkadaşlar bizleri aramasınlar. Numunesiz olarak hiç kimseye bir şey diyemeyiz çünkü bilmiyoruz. Biz taşı elimizde bile görmediğimiz müddetçe nerede bileceğim kardeş bu maden midir, elmas mıdır? Kuvars mıdır, elmas mıdır? Yani görmemiz lazım. Bunun için illaki taşların numuneleri lazımdır. Numune göndermiyorum diyen arkadaşlar bizleri rahatsız etmesinler. Onun için sizleri seviyorum, saygıyla selamlıyorum.